Bugün Yeraltı Camii'ndeyiz. İstanbul'un Beyoğlu ilçesinde Karaköy metrosunu geçtikten sonra sola sapınca Kemankeş Caddesi üzerinde bulunmaktadır. Camide üç tane sahabe efendimiz yatmaktadır. Bunlardan iki tanesi Amr bin As radıyallahu anh, diğeri ise Vehb bin Kuşeyra radıyallahu anh'tır. Aynı camide yatmakta olan diğer sahabemiz Süfyan bin Uyeyne radıyallahu anh'tır. Süfyan bin Uyeyne radıyallahu anh ise tabi'in meşhurlarındandır. Asıl ismi Süfyan bin Ebi İmran el-Hilali Hazretleri yedi yüz altmış altı yılında Küfe'de dünyaya geldi. Künyesi ise Ebu Muhammed'dir. yedi bin hadis rivayet etmiştir. Yeraltı Camii ya da Kurşunlu Mahzen diye geçen cami İstanbul ilinin Beyoğlu ilçesindeki bir camidir. Yapımı tam net bilinmiyor. Evliya Çelebi'ye göre Hicret'in doksan ikinci senesi yani yedi yüz on birinci sene Abdülazizoğlu Ömer'in yaptırdığı ve sonraları camiye çevrilen kuledir.